Selamlar arkadaşlar, ben ArdaEnes. Bugün sizlerle birlikte yanımda Doruk var arkadaşlar. O ağaç kırdı biraz ben videoyu geçene kadar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Doruk mikrofon kötü. Şöyle değiştirin. Tamam yeter lan. Spamlama. Kanka sende bayağı vardı. Spamlama. Kanka sende bayağı vardı değil mi? Kaç kaç tane odun var? Söyle bakayım Sebastian, çevirme onları. Uf. Söyle kanka gel vallahi yeter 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 gel. Gel bir şey yapmıyorum gel. Gel bir şey yapmayacağım gel. A arkanda spider var. Kanka sen crafting table falan yap, chest yap. Benim canım az. Ben şu elmayı yiyeyim, sen beni koru. Ar Pardon kanka, sana vurdum yanlışlıkla. Helal. Kanka sen şey yap. Crafting table falan yap. Crafting table falan yap kanka. Çalışma masası falan yap. Kanka sesim gidip geliyor. Çalışma masası falan yap. Gel. Gel. Gel gel. Aa, sesim gidiyor mu gerçekten gidiyormuş. Şöyle. Kanka öyle. Yap kanka. Aşağı inelim. Gel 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 gel. Gel kanka, kömür de buldum. Gel gel gel, kömür de buldum. Aldım sendeki eşyaların azını. Ben de öldüm burada. Bana hiç vuramıyor arkadaşlar. Kanka gel. E, vur kanka. Gel. Kanka al şunları şey yap. Crafting table'dan kazma yap. Şurada kömür var çünkü. Şöyle. At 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 at. Sen de gel kanka. Dur. Şunları alayım. Gel kanka. Gel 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 gel. Gel gel. Şöyle şundan koy. Şunu kapa. Kanka craft, crafting table orada bırakmadın inşallah. Bıraktın değil mi? Okey. Arkadaşlar daha yemek bulamadık ya. Kanka sana şunları vereyim. Al kanka, bunlarla hayvan topla kanka. Çünkü benim karnım bayağı aç, yarım kalbim var. Al şunu al.
Kendi kılıç yap kanka. Kılıç. Kılıç yap git kanka. Aa pardon. Şuraya kalacaktım. Kanka az önce Magic vardı, onları öldür. Ben tekrardan kapayım mı? Yok. Şuraya iki tane meşale koydum sen anla diye. Arkamda, arkamda iki tane zombi. Yarım kalp, yarım kalp, vallahi yarım kalp. Kapattım. Yarım vuracaklar. Gün, günün kurtarıcısı Doruk. İsmi Doruk. Hiçbir işe yaramaz. Şaka. Lan sen kimin arkadaşına şekil yapıyorsun? Tamam kanka, ben bunu yerim. Kanka gel koyun arayalım. Koyun arayalım gel. Kurtmuş lan o. Ben koyun zannettim. Koyun bizim için önemli olan şey. Arkadaşlar üç tane yeter. Ben şey falan yapacağım tek kişi. Uyuyunca sabah onu komutu falan yazacağım. Komut, komut bloğuyla. İnşallah sesini duyuyorsundur kanka. Öldür, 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 öldür. Helal. Şurada da var kanka. Gel, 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 gel. Şurada da var. Creeper da var. Creeper, Creeper, Creeper. Yardım et, yardım. Kanka ağzına ettik buraların. Kanka Creeper arkamda, öldürürsün ya da kılıcını bana ver. Ben şimdi nereden bulacağım sizi? Kanka benim gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Orada bir tane koyun vardı. Gel. Böyle iki tane vardı kanka. İki tane. Sana kaç tane yün var? Üç falan iki. Üç. Üç yeter bak. Üç. Üç yeter. Söyle bakayım. Uuu. Nasıl şanslıyız be. Lan gel buraya. Creeper. Creeper. Kanka bu Creeper bozuk. O yüzden patladı. Yoksa patlamazdı. Kanka. Üç taneyle yatak yapacaksın. Benim eşyalarımın hepsi gitti. Bir tane daha yün buldum. Ama bizim evi bulamadım. Ben.
Bu yatak benim galiba. Kanka al şunlarla ikimize tahtadan bir şey bir şeyler yap yani. Bir tane şunu şuraya koyacağım. Yaparsa dünyayı garipler yeter. Kaç dakika olmuş video? Oha altı dakika olmuş. Lan gelin buraya oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Evet. Aga be. Tahtadan. Kanka bir tane kazma yap, sonra şunları kıralım, sonra şey yapalım işte. Bir tane kazma yap sadece. Sonra taştan yaparız. Taş kaz. Oo. Uh-oh. Neyse ben bunları alayım. Atla alamam. Başlangıç noktası ayarlamış. Kanka ikimize de şunları kır. Bak şunları kır kanka. Şu şunları kır bak. Şunları kır. Şunları. Daş kır daş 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 kır daş daş kır. Daş kır. Daş oynatmak yok. Ha sonunda. Altı tane kaz yeter. Abla videodayım. Ablam kedimi almış arkadaşlar. Miyav miyav diye geziyorlar ikisi. Bana da ver. Bana bunu mu? Topla kuş. Toplayayım bari. Onu da ben yapayım arkadaşlar. Balta mı yaptım? Ha, kazma iyidir. Allah! Kanka biz buraları patlattık yani. Şöyle buyur. Attım kanka. Odun attım al. Kanka odun attım.
Kanka bir şey istiyor musun? Aa, burada kanka. Heh, gördün mü? Allah. Çekil. Bana geldi X bende. Merak etme. Dur şurayı kırayım. Şöyle. Ya şuraya da şuraya da bir tane koy. Kanka meşale yapalım. Meşale meşale ya. Su. Arkadaşlar arkadan bağırışlar geliyor olabilir. Özür dilerim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Kanka gel. Sen şey yapacağım. Gel gel. Meşale yapacağım meşale. Kanka gel. yirmi tane meşalem var. Şuraya fırın yapalım. Şunu şöyle koy. Gel yarısını sana atacağım gel. Al kanka. Attım şuraya. Beraber de. Kanka on bire kadar inelim bence. Nasıl bir iş bu ya? Hiç demir bulamadın mı? Al, pardon pardon pardon. Al. <laughs> Dur ben şu yemekleri koyayım. Çiğ koyun eti var iki tane. Üzerimde onları pişireyim. İkimize dağıtayım. Şuraya koydum. Üç tane. Kanka üç tane oldu. Yok iki taneymiş demir. Hiç demir bulamadın mı lan? Demir bulamadın mı? Ver. Helal. Helal. Tamam. Sen işini yapmışsın. Dur. on altı demirmiş lan. Kanka ben bir dakika geleceğim. Kesin tuvalete gidiyor arkadaşlar. Eminim. Mazara malavalla. Ya. Son. Mazara malavalla.
Bu kadar olsun arkadaşlar. Bye bye.
Yeah. Girl, going up, going down, in and out, turn around. Show you how you fly. Boy, so perfect, something like that. Boy, when you love, come
Arkadaşlar birinci bölümden devam ediyoruz. Doruk bakkala gitmiş. Bakkala gitmenin nedeni neydi? Açıkla. <laughs> Yoğurt, yoğurt galiba. Yoğurt yazmış. Niye söylemiyorsun da keselim diyor. Sana bütün taraftar olarak kimiz? Al, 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 al. Şunu chest'e koysan oğlum. Vurma gitsin. Chest'e koy şunları, taşları falan. Ben gidiyorum, gel yanıma. Yanından yanına. Şuradan kazacağım. Nedense kazasım geldi. Giyemedim diyor arkadaşlar. Gel buradan hiçbir şey çıkmıyor. Burayı kapa. Çek. Adam gibi kaz. Doğru düz kaz. Düz bak. Gel. Oradan devam edeceğim. Yakasa dünyayı kaybeder karantina. Meşale. Kanka sen hiçbir iş yapma. Şunları at da gel kanka fırına. Al bir tane de meşale. Bir tane de alttan. Şimdi nereye gitti acaba oğlum? Aga be. Eski Minecraft krallığını bilenler seri Minecraft krallığı yazsın. Kalp atacağım. Aga be. Aga be. Ben yine yani şey yapacağım arkadaşlar. Doruk şöyle şöyle gel, hızlı gelir. Evet. Doruk ben yine şey yapacağım, merak etme, krallık yapacağım. King Kong. Sen de büyük bir ev yaparsın. Çok büyük böyle otuza yüz falan. Kanka videoyu bitirelim artık. Oğlum on beş dakikada şu an kaç dakika olmuş bakalım. Şu anda iki dakika olmuş. yirmi dakika falan oluyor. on, on dört dakika değil de on altı dakika falan oluyor. İlla bana edit yaptıracaksın değil mi? <laughs> Kaçıncı seviyedeyiz? Ya şuraya bak. Kaçtayız? Gel şuraya bak. yirmi çek. Öğreniyorum bu işi. Fırlattın mı onları? Az önce sana verdiklerimi. Bir çeksene, şuradan görüntü alacağım. Şu kenara geç, gel gel. Gel şuraya geç. Dur şuraya bir, bir blok daha geç, bir blok şuraya bak, şuraya geç. Allah yanlışlıkla çekil işte, ekran görüntüsü alacağım. Belki kapak yaparım. Gelebilirsin, gelebilirsin. Ah be, kilitleyecektim seni oraya. Hadi sen kas azıcık, ben yoruldum. Senin şansın elmas buluyormuşuz. Hmm. Kanka öyle gitme işte, öyle gitme. Çekil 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 çekil. Nerede hani? Çıkmaz demiş Allah. Elmas çıkmaz yazıyor bir de. Lan niye öyle dedin? Burada ikisi. Kanka dur. Kaçıncı seviyedesin? on bire inmen lazım. on bir. beş daha ineceğiz. Allah özür dilerim. İn sen. beş daha ineceğim. Arkadaşlar mizah oyunu takip etmeyi unutmayın. Tam kaçtasın? Kaçtasın? Lan dur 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 dur. Redstone. Tamam. Redstone'una. Çekilsene oradan, ben, ben geç, geçemiyorum şuraya. Tamam. Hadi dur. Kanka şerit madenciliği yapalım. Gel şerit madenciliği. Kanka tamam kazıyorum. Dur öyle yapma işte. Dur şey yapalım önce. Bir ana bölge yapalım. Şöyle. Kazmam kırılacak kanka. Yukarı çıkıp bana bir kazma yapabilecek misin? Aga be. Kankasını sattı. Şöyle. Ne oluyor her şey? Bak şuradan bir kazış olsun. Sonra şuradan. Tamam lan tamam. Tamam. Şöyle. Çekil be. Sonra vurdu vurdu oluyor. Tamam sen bir yerden git kanka, ben kendime şey yapmaya gidiyorum. Doruk gelsene bir şey göstereceğim. Doruk. Kanım dökülüyor kanka.
Kanka be. Kanka yeter bu kadar. Yeter mi bu kadar? Dur. No. Yes. Oğlum çok elim ağrıdı benim. Ben A F K bırakırım. Komutlar yaparım, sen de şey yaparsın. Aa. E, yemin et lan. Bulmadıysan seni öldürürüm bak. Çekil ben kıracağım. Çekil. İlk videoda elması ben kıracağım. Dur bir tane de ben kıracağım. Bir tane ben kıracağım. Çekil. Çekil. Bir tane ben kıracağım. Nerede? Dur bana at, ben yukarı çıkıp şey yapayım. Kazma yapayım ikimize. Sen de kır. Toplam dokuz tane oldu. iki var.
Kanka al sen bu altını.
Videodayım. Tamam.
Sen bana hiç aşağıya
Neden verdin?
Telefon dokuz izin vermiş ya.
Anladım. Doğru, kanım dökülüyor. Neyse dökülmesin. Ben yoruldum hayat. Gelme. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Bu kadar yeter harbi. Bu video bu kadardı. Bye bye.